Bu saatte kim geldi ya?
Ne kadar? Zil çalıyor gene.
Hadi gidin bakın.
Kim o ya?
Ne bileyim ben.
Zeynep az önce de aşağıdan zile basmışlardı. Ha, şimdi hadi bakalım bugünkü talihlimiz kimmiş?
Evet. Grinch.
Grinch mi?
Evet.
Ha, ne diyor bu? Aç bakayım.
Yılbaşı partisine gidemezsiniz. Boşuna hazırlandınız. Geliyorum.
Aa, Zeynep içeri gidiyor ya.
Anne bırakıp kaçalım.
Hemen gir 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 gir. <laughs>
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok
sizleri çok seviyoruz.
Hiranur.
Efendim.
Hayırdır tatlım, bunlar ne?
Anne okulda parti var ya.
Ne partisi?
Yılbaşı partisi.
Oo, okulda yılbaşı partisi mi var? Cookies. Yılbaşı partisi varmış oğluşum. Ne giyeceksin? Oo, Hiranur'un kostümlerine. Ne kadar güzel. Ha? Her şeyini uydurmuşsun bakıyorum.
Aşkım çok pardon. Ben düştüm balkondan.
Ay, o zaman sen bunları bir giy bakayım nasıl olacak ha?
Olur.
Olur. Ben bir de gideyim bakayım Zeynep'e, o da geliyordur herhalde.
Yani gelecek. Zorunda.
Zorunda. Zeynep geliyorum. Zeynoş.
Efendim?
Oo, ikiz kostüm.
İkiz kostüm.
Üstüne ne giyeceksin?
Bilmiyorum ki.
Üstüne karar veremedin mi?
Karar veremedim.
Hiroş'ta bir tane beyaz gömlek var.
Hı.
Yani bunun üstüne beyaz güzel olur ya da siyah.
Siyah bir denenir ya.
Bence de o zaman sen de bir siyahla dene bakayım nasıl olacak.
Tamam.
O zaman ben bir gideyim Hiroş'a bakayım.
Bak.
Hiranur. <gasps> Oo, Hiranur çok güzel olmuşsun.
Ya anne ya.
Ne?
Ya bu ne ya?
Nesi var?
Anne ne kadar uzun bu etek, bu çorap falan, bu ne ya?
Kız neresi uzun? Ne olacak bir okula gidiyorsun, mini mi giyeceksin?
Anne bu ne ya? Evet.
Ha, okulda mini mini mi giyilir?
<laughs> Evet.
Kız Zeynep bu ne diyor? Şuna bak.
Anne bu ne ya?
Ay çok güzel olmuşsun ya. Ay, çok tatlış olmuşsun. Vallahi ben çok beğendim.
Beni bir bırak.
Aa, çok ayıp. Vallahi 10 numara 5 yıldızsın.
Bir kere bu etek burada değil burada olacaktı.
Hı.
<laughs> Tamam mı?
He.
Bu çorap da burada değil. Burada.
Orada olunca hiç güzel durur mu? Zaten çorabın
Evet, ben gözlü çoraplarımı geri istiyorum.
yarısını indirmişsin. Neyse gel şuradan bir şey çek bakayım ne çıkacak şansına.
Çık bakayım.
Çikolata. Yılbaşı çikolatası çekiyoruz. Hadi bakalım ne çıkıyor. Cookies mi bakıyor? Bye bye bye.
Kaçı istiyorsun?
Ben mi?
Evet sen.
Ben 21 açacağım, abimin yaşı.
21. Hadi aç bakalım. Ay o da 22'ye girecek. Az kaldı Enes'in doğum gününe. Değil mi?
Evet. Ne çıktı?
Ne çıktı?
Bravo.
Ne bileyim ayol.
Şemsiye çıktı.
Şemsiye mi?
Şemsiye.
Çok kapalı giydin ya. Herhalde o yüzden şemsiye çıktı seni koruması için. <laughs> Şimdi gidiyorum Zeynoş'a bakmaya. Yılbaşı partisi için hazır mı? Onun kombini nasıl oldu? Eteği uzun mu kısa mı? Çok da güzel oldun ya.
Ben gireceğim.
Pembiş pembiş. Gel hadi. Zorbalayacak mısın?
Eteği kısarsa değiştireceğim ikimizin eteği.
Aa, Zeynep giymiş midir dedik.
Aa,
Zeynep hiç giymemiş bile.
eteğe bak.
Ha, senin eteğin de aynı. Eteğe bak derken.
Tamam da benim boyum uzun.
Kız çekil mi göremiyorum.
Şimdi üzerine ay
He. Öyle olmadı ya.
çok çirkin oldu.
Evet. Çingene gibi oldu aynı.
Aşırı çirkin oldu. Gerçekten çingene gibi oldu.
Kareli etek olduğu için düz ve sade bir şey güzel olur.
Seni beğenmedim.
Seni eledik.
Seni eledik. Bir tanesi.
Aslında beyaz daha güzel gider ona.
Anne bence de bu ne ya? İçim karardı.
Ay Zeynep çingene gibi oldu. Senin beyaz gömleğin var mı?
Yok. Senin.
O zaman penye giyeceksin.
Aa, labubulu tişörtü giyeyim mi?
Hayır düz bir şey giy. Olmaz da bu hiçbir şey olmaz. Buna düz sade bir şey gider. Hiroş'unki gibi.
Bir bakayım ben.
Aa.
Bir bak.
Bunu ne ara aldın ya?
<laughs>
Anne ya.
Ha, sürmüş mü?
Sürmüş, sence bunu niye bu getirsin bana?
İyi hadi neyse üstüne beyaz bir penye giy bari. Beyaz gömleğin olmadığı için bunları da götür yerine, az kalabalıklar burada, sonradan arkadan topluyorum.
Anne asamam.
Az kız.
Ha, ay.
Ay ne oldu kız? <laughs> Fırladı gitti Hiroş'un peşine.
<laughs> Çantama takıldı.
<laughs> İyi hadi değiştir bakalım. Hiranur ne yapıyorsun aşkım?
Efendim. Anne madem giydirdin şunu bana, bak şunu.
Ha?
Ben makyaj yapayım.
Makyaj mı yapacaksın? Ya Hiranur okula gidiyorsun, niye makyajı ya?
Ya ablam yapıyor.
Ya o büyük. Ne? Ay bir sürü de makyaj malzemesi çıkartmış.
Onu da evet.
Bunların hepsi senin mi kız?
Cookie'ye yapma.
Cookie ki topla oynuyor.
Bunu da üstüme sıkacağım.
Oh mis gibi de koktu. Bak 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 hele hele neler var burada.
Bu da
Ne oluyor kız? Kimdir o? Cookie? Ha Zeynep'miş. Oo Zeynepciğim.
eteğe bak.
Çok güzel olmuşsun.
Ne kudurdun oğlum?
Şöyle gel bakayım.
Kudurdu kudurdu.
Ha, tam liseli kızlar gibi olmuşsun.
Dizilerdeki gibi.
Dizilerdeki lise kızları gibi. Kombin çok güzel olmuş.
<laughs>
<laughs> Hiranur hiç bakmıyor, sinirlendi.
Bir şey yok, bir şey yok.
<laughs> Hayır Hiranur seninki daha güzel oldu. Tam cici kız oldu. Bakayım.
Bakma bana.
Bir şey değil. Kutucuya susayım ben bence.
De, de, de de ağzını dürtüyorum.
Ne diyecekti?
De, de.
Ne diyecekti? Hiçbir şey diyemezsin.
Demeyeyim bence kalsın.
Bence de deme. Kaos çıkar şimdi burada. Sen şimdi şuradan bir yılbaşı çikolatası çek bakayım ne çıkacak şansına.
Bakalım hangi sayılar kaldı.
Cookie ne oluyor? Ne oluyor? Cookie niye sana havlayıp duruyor ya?
Bilmiyorum, bana niye 18 istiyor?
Kıskandı herhalde seni.
Ne oldu?
Kıskandı mı ablayı oğluşum? 18 mi? Tam kapı numaramız. <laughs> Bakalım 18'de ne var?
Şeker çıktı.
Şeker mi? Çikolata değil.
Şeker gibi kızım ya ondan.
Ha.
Ay başladı yine ya.
Oo, yılbaşı şekeri. Çok güzel. Hiranur sen de çok şeker gibi kızsın. Niye şimdi sinirlendin? Bana bak bakayım, saçından yüzün göremiyorum. Kız. <laughs> Triplere ya. Etek uzun diye mi bunlar? Yapacak bir şey yok yani, ne yapabilirim değil mi?
Yani bu da uzun.
O da uzun. Kısa değil ki. Sadece bir adım dizin üstünde. <laughs> Yapma yapma ya. Bir beğenmedi ya. Cookie. Bu rahat dur. Eteğini düzeltecek.
Yukarı doğru çek, yukarı.
Çekti de şortlu etek o. Çıkmıyor.
Ha, doğru.
Etek şortlu yoksa kim geldi?
Git bak, tamam mı? Git bak, çok şekersin ya, git bak.
Hiranur, ay Zeynep.
Tadından yenilmez.
Git bak bakayım kim geldi bu saatte. Koş.
Bu saatte kim geldi ya? Kimse gelmemiş. Bizim zile kim bastı? Biri dalga mı geçiyor? Ne yapıyor ya?
Hiroş Hanımcığım.
Hı.
Ne yapıyorsun? Hadi yap bakalım.
Hı, şimdi.
Şimdi. Ne oldu?
Kimse gelmemiş ki ya.
Nasıl gelmemiş?
Bayağı bir kapıyı açtım, kimse yoktu.
Allah Allah. Kim bastı ki bu saatte?
Bilmiyorum, biri dalga geçiyor herhalde. Ding dong.
Ding dong. Neyse. İyi hadi bakalım Hiroşcuğum.
Anne bak bunu iyi. Aha!
<laughs>
Hayır.
Yeni aldığı lip balm'ı. Şuna bak, süslü süslü. Kokoş ya.
Kolumu gıcıkladın resmen.
Bir sürü lip balm alıyor bu. Ben, ne yapıyor bilmiyorum.
Anne zaten bir gloss alıyor. Bir de gloss niyetine dudak yağı da alabiliyor bazen. Bir de allık alıyor fix yani.
Evet. Evet.
Bak.
Kim kullandı onu öyle?
İkimiz.
Sen de herhalde en çok Zeynep kullanmış belli. Ben Hiroş'un sürdüğünü hiç görmedim.
Ben bayağı uzun zamandır kullanmıyorum.
Sadece alıyor.
Evet, sadece alıyorum.
Alıyor ve sürmüyor yani. Seni kıskandığı için alıyor sadece o kadar.
Koleksiyon. Ben kullanıyorum. Bu kullanmıyor.
Yani kullanmasın ne yapacak, zaten kendisi güzel. Değil mi kız?
Ben çirkinim.
E sen de güzelsin de işte.
Evet sen çirkinsin.
Güzelsin de gene sürüyorsun. <laughs>
Bocala bocala.
Hareketlere yani fena.
Bak.
<laughs>
Anne ablam böyle sürüyor bak.
Kaç kere gördün Allah aşkına ya.
<laughs> Hareketlere bak ya. O kadar da sert sürmüyor yani. Narin sürüyordur.
Böyle bak.
Kendime zarar verir miyim sizce?
Hiranur, hadi artık geç kalıyoruz.
Kalmayız.
Bu ne ya? Kim kız? Nasıl gidemezsiniz?
Bilmiyorum, anlamadım.
Zeynep yürü.
Anne.
Bir yılbaşı partisine gidemezsiniz ne demek?
Emin misin?
Eminim.
Ben gidip bakmak istemiyorum. Sanki benim odamdan geliyor gibi ses.
Gerçek mi?
Evet.
Zeynep yürü kız. Hiranur gel gel. Hala boya sürüyor, şuna bak ya. Yürü bakayım. Ne oldu?
<gasps> Grinch.
Ne? Grinch mi?
Evet.
Ne diyor bu? Aç bakayım.
Yılbaşı partisine gidemezsiniz. Boşuna hazırlandınız. Geliyorum.
Aa, gülüşe bak, tipe bak.
Sanki bu biraz obez olmuş ama.
Komik de biraz sanki.
Evet, tatlı bir suratı var ama hem tatlıyım hem kötüyüm diyor bence.
Evet galiba öyle.
Hiranur.
Biraz obez kalmış sanki.
Geçmiş öyle. Görüyor musun?
Geçen gelen Grinch bu kadar şey değildi, kilo değildi.
Bu kadar güzel de değildi.
Evet, o onun suratını gördüm.
Yılbaşı partisine gidemezsiniz. Boşuna hazırlandınız. Geliyorum.
Çok güzel taklit.
Geliyorum diyor kız, gerçekten gelir mi?
Gelme kanka.
Bunu böyle attı, acaba o çirkin Grinch gelir mi?
İstemiyorum. Çirkin Grinch mi?
Ha?
Ay bilmiyorum.
Ay inşallah gelmez. Hain planlarını bize göstermez. Ha Hiranur onları da tak bak, çok güzel olur.
Görünce aklına geldi.
Evet ha Zeynep, isim okumayı unuttuk.
Aa evet.
Hemen Grinch Mrinch gelmeden isim okuyalım, gelin.
Hadi koş.
Bir de baktın.
Makyajımı yaptığıma göre ben okuyayım.
İsmi de yaptım diyorsun.
Yok o zaman.
Kız sen de gelseydin ya. Ay Hiranur hadi hemen okuyalım. İnşallah Grinch Mrinch gelmez evimize, gelirse yandık.
Evet.
Hadi bakalım bugünkü talihlimiz kimmiş?
Evet.
Hangi renk gelecek acaba?
Sarı.
Ne geldi, alamadı ya.
Ay hiçbir şey alamadım.
<laughs> Alamadık sarı derken. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Uuu, hadi.
Al.
Oo, aldık. Bakalım bugünkü yorumlarda kim var?
Evet, bakalım kim var.
Evet arkadaşlar, isminizin okunmasını istiyorsanız yorum atmayı unutmayın.
Evet.
Aç bakalım.
Hemen. Açıl artık.
Merakla bekliyorum. Açıl.
Sizi çok seviyorum Elif İnan.
Elif İnan, seni çok seviyoruz tatlım. İyi ki varsın.
Evet.
Hiranur hadi artık geç kaldık ya. Parti bitecek biz gidene kadar. Zil çalıyor gene.
Hadi gidin bakın.
Zeynep. Kim o ya?
Ne bileyim ben.
Zeynep az önce de aşağıdan zile basmışlardı.
Evet.
Şimdi bura çalıyor.
Bakmasak mı?
Zeynep dürbünden bir bak bakayım.
Ne?
Grinch.
Yemin et.
Valla.
Zeynep ne yapacağız?
Ne bileyim.
Geliyorum dedi, gelmiş gerçekten.
Ne çabuk geldi ya.
Kız kapı kilitleme iyicene kilitle kız, açma sakın.
İyicene nasıl gitti?
Ne bileyim ben ya. Grinch biz evde yokuz. Tamam partiye falan gitmiyoruz.
Evde oturacağız söz.
Ha evde oturacağız. Öyle besimiz gideriz gene.
Yani.
Gel gel. Hadi hadi artık iyi geceler, uyuyoruz. Hadi uyku saati.
Yani.
Gecenin yarısı oldu artık değil mi?
Follow me.
Hiranur.
Follow me.
Palomi'yi bırak sen, Grinch kapıda.
Follow me. Follow me.
<laughs>
Kız.
Follow me. Follow me.
Tam Grinch'ten korkuyorum. Hiranur beni güldürüyor. <laughs>
Ne yapıyor yalnız zaten yüzünde her yerine alıştım.
Sana tüm herkes ona hayran.
Hareketlere bak.
Ama
Şöyle geriden oyna da göreyim bari. Değil mi? Boyunu posunu endamını. Ha.
rüyasını beni arıyor.
Kılıktan kılığa değiştiriyor.
Sen
Arkadaşlar Hiranur'u sevenler yorumlara pembe kalp atsın. Zeynep'i sevenler yorumlara mavi kalp atsın. Kalplerinizi bekliyoruz. Değil mi?
Evet. Beni daha çok seviyorsunuz değil mi?
Aa, git sen kimsin ya?
Bilemiyorum. <laughs>
Beni daha seviyorsun değil mi?
Nasıl kız? Şöyle bir evet. <laughs> Bak ne güzel yapıyor, görüyor musun? Kız ne oluyor?
Bu ses ne ya?
Zeynep takır tukur bir şeyler geldi.
Geldi galiba.
Grinch mi geldi?
Grinch mi ya? Grinch mi?
Kız kimdi ki?
Like kimse yok daha like dedim.
<laughs> Kimse yoksa niye kilitliyorsun?
İyi değil ya.
Cookie de aşağıdan havlıyor ama. Ay! Gerçekten biri gelmiş. Ay, bir yerine sakatlayacak şimdi ya. Grinch'ten kaçacağım diye.
Hani nereye saklanacak?
Grinch eve girmiş Zeynep. Hiranur. Ay sakın kapıyı. Ay Zeynep kapıyı çekişiyor. Ay kız gelme. Ay düşeceğim şimdi. Kız içeriye soktuk ne? <laughs> Zeynep kapıyı kilitleyemiyoruz. Kız kilitlesene, bassana.
Basamıyorum anahtar.
Kilitlenmiyor. Zeynep kız gel yardım et, kapı kilitlenmiyor.
Ay ne yapabilirim?
Ay senin var ya, bunu şımarıklığından oluyor hep. Ne yapıyorsun? <laughs> Gitti mi Zeynep? Hala kilitlenmiyor, şuna bak. Zeynep içeri gidiyor ya.
Anne bırakıp kaçalım.
Hemen ışığı kapat. Işığı kapat, ışığı. Saklan. Saklan saklan saklan, çabuk saklan. Hiranur içeri girecek şimdi, saklan. Burada yokuz.
Git. Git.
Yapma be.
Gitti gitti gitti. Ha şükür. Ay. Ay gece gece var ya. Bir de şunu yaşatıyor bu kız ya.
Gel çikolata yiyeyim bari.
Grinch hadi giriyor giriyor da. Bu niye şey yapıyor? <laughs> Anahtarla giriyor.
Ben çikolata yiyorum git.
<laughs> Kapıyı açtı.
Aa, canım
Hiranur bana bak. 1 2 1 2 3 deyip saklanıyoruz hemen bak yorganın altına.
Aa, geri kilitledim. Ama bunu açacaktım ben ya.
Artık gerek yok ona Zeynep.
Ne?
Zeynep kapı kilitlenmiyor. Hemen yorganın altına.
Açtım yanlışlıkla.
Yorganın altına giriyor. Çabuk çek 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 çek. Çabuk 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 çabuk. Hemen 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 Zeynep gir. Gir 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 gir. <laughs>
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Size
sizleri çok seviyoruz.